Tenisçi dirseği veya lateral epikondilit dediğimiz hadise veya hastalık genellikle dirseğin lateral tarafında, dış tarafında en sık görülen problemlerden bir tanesidir. Özellikle dirseğin en ağrılı problemlerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Tenisçi dirseği denmesinin nedeni genellikle yeni başlayan, tenise yeni başlayan kişilerde uygunsuz raket kullanımı, uygunsuz hareketler nedeniyle ortaya çıkan bir problemdir. Ekstensör carpi radialis brevis tendonunun dirsek bölgesine yapışma bölgesinde dejenerasyonuyla karşımıza çıkar. Dirseğin lateralinde ağrı, el bileği ekstansiyonunda ağrıyla e, karakterizedir. Özellikle zorlamalı ekstansiyon testinde hastanın dirsek bölgesinde ağrısı mey- meydana gelir. Bu tür problemlerde ilk önce konservatif tedavi öneriyoruz. Hastaya özellikle aktivite medikasyonu, tenis oynuyorsa raketinin ağırlığının e, değiştirilmesi, vurma stilinin değiştirilmesi en önemli ilk yapılacak işlemlerden bir tanesidir. Buz uygulaması, bazı e, el bileğine e, splint verilmesi veya dirsek bölgesine splint verilmesi de yine ilk olarak uygulanacak yöntemlerdir. Eğer hastalarda bu tür problem, bu şekilde problemleri geçmezse dirsek bölgesine enjeksiyonlar yapılabilir. Bunlar P R P dediğimiz e, hastanın kanını alarak santrifüje ederek e, bu bölgeye hastanın kendi kanının verilmesi veya kortikosteroid enjeksiyonları olabilir. Hastaları eğer bu şekilde tedaviden fayda görmezlerse genellikle ilk uyguladığımız yöntem konservatif tedavidir ve uzun süreli konservatif tedavi uygulanması uygundur bu hastalarda. Ancak bazı hastalarda konservatif tedaviye yanıt verememektedir. Bu tür hastalarda yine minimal invazif girişimle, artroskopik yöntemle ekstensör carpi radialis brevis tendonunun dejenerasyonu gösterdiği bölgenin temizliğiyle bir cerrahi tedavi uygulanabilir. Bunu açık yöntemlerle de uygulayabiliriz. Ama ilk önce uygulanacak yöntem tenisçi dirseğinde konservatif yöntemlerdir.